Herkese merhaba arkadaşlar. Yine farklı bir villa ile karşınızdayım. İngiliz'den satılık. Aslında İngiliz'den takasla alınmış bir villa ve satışta dört artı bir üç yüz elli metrekare müstakil arsa içerisinde deniz manzaralı taş bir villa izleyeceksiniz. Fiyatımız ne? on bir milyon T L. Eşyalarıyla birlikte satılık. Ev gerçekten çok güzel. Bölgenin de en uygun fiyatlı villalarından bir tanesi. Havuzu falan her şeyi yapılmış. Hiçbir eksiği yok. Bu villanın hiçbir eksiği yok. Eşyalarla birlikte satılık, güvenlik kamerası takılı, deniz manzaralı taş yapı arkadaşlar. Bakın Didim'de taş villa bulmak çok zor. Bu da nadir bulunan villalardan bir tanesi. Fiyatımız ne? on bir milyon T L. on bir milyon T L'ye sahip olabileceğiniz harika bir villa. Şimdi burada bir depo alanımız var. Normalde inecektik ama tekrar videoyu uzatmayalım. Karanlık biraz da aşağısı. Şuraya kadar bir depo alanına sahipsiniz. Bahçe sulama sistemi, güvenlik kamerası, full eşyalar, her şeyle hazır bir villa. Gördüğünüz gibi dev gibi bir havuz var. Havuzun yanında bir çocuk havuzu var. Havuzun etrafına da komple böyle bir tutma yeri yapmışlar ki havuzun içerisinde zor durumda kalırsanız oraya tutunabilirsiniz diye. Genelde İngilizlerin evlerinde gördüğümüz şeyler. Çok geniş bir bahçe payına sahipsiniz. Birazdan şöyle bahçeyi de bir gezeceğiz. Sonrasında evin içerisine gireceğiz. Şurada hemen bir barbekü var. Onu bir gösterelim mi? Bak burada çok güzel bir oturma alanı yapılmış. Harika da bir esinti var bu arada. Tam böyle yaz ayında gelip bir iki ay kafa dinleyebileceğiniz muhteşem bir yer. Hem şehir merkezinin biraz dışında hem de şehir merkezindeki bütün olanaklara çok yakınsınız burada. Gördüğünüz gibi bir e, burada şömine gibi yapmışlar aslında. Barbekü alanımız var ama böyle yakıp oturabileceğiniz bir alana da sahip. Havuz çok geniş. Gerçekten dev gibi bir havuza sahipsiniz. Bu evde arkadaşlar eşyalarıyla birlikte satılık. Şu an hiçbir masrafı yok. Hemen taşınabileceğiniz bir villa. Şimdi araç park yeri arka tarafta, bir gösterelim. Araç park yerimiz burası. İsterse üstünü kapattırabilirsiniz. Yan tarafında da yine bir bahçe alanımız var. Evi şöyle arkadan da bir göstersene. Ev muhteşem duruyor. Bakın boya akıntısı gibi hiçbir masraf burada yok. Hemen taşınabilirsiniz. Hemen taşınabilirsiniz. Sadece şu seramiklerde biraz oynamalar var. Onları da değiştirirsiniz. Çok da masraflı işler değil. Bahçede bunlar normal. Oturuyor çünkü bina. Üstünü kapattırabilirsiniz. Zaten ön tarafımızdaki yol çıkmaz sokak. Onu söyleyelim. Yani bizden sonra bir yol yok arkadaşlar. Buraya kadar geliyorsunuz. O yolda rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Şu alan da çok güzel. Mesela şuradan bir cam balkonla şöyle yapılsa bir vestiyer alanı da buradan çıkabilir. Çok da güzel olur. Her tarafta da güvenlik kamerası mevcut. Bahçe de çok güzel, ev de çok güzel. Drone görüntülerini çekeceğiz. Farklı bir ev arkadaşlar. Her şeyden önce çok farklı, çok güzel bir ev izleyeceksiniz. Şimdi girişte direkt böyle salon mutfağa giriyorsunuz ama ön tarafta vestiyer alanını çözerseniz çok daha güzel olacak. Eşyalar geçen sene alınmış sıfır eşyalar. Bakın bu eşyalar hiç kullanılmadı. Yani alındıktan sonra bu evde bir yaşam olmadı. Kocaman bir salona sahipsiniz. Artı salon mutfak iç içe dedik. Bir tane de alt katta odamız var. İlk önce şurayı bir gösterelim mi?
Eşya konusunda, beyaz eşya konusunda kullanırsınız, kullanmazsınız. Artık bu sizin bileceğiniz iş ama bana göre kullanılabilir ürünler. Eğer yazlık olarak kullanacaksanız burayı, bu ürünler kullanılır. Güzel bir temizlikten sonra gelip burada oturabilirsiniz. Kahve makinamıza kadar, ekmek kızartma makinesine kadar uzun süredir hiçbir evde görmüyordum bak ben bunu. Genelde İngilizler sever böyle şeyleri. Biz sobanın üstünde kızartırdık. Var mıydı sizin evde de soba? Olmaz mı değil mi? Böyle atarsın kızarır, onu böyle sıcak sıcak elinle tutamazsın, alırsın üstüne bir tereyağı, köydeyken özellikle köy tereyağısı. Muhteşem çökelek. Yanına da bir tane yeşil soğan. Üf, bak şu an şu an hissettim o tadı. Şu an hissettim o tadı. Şimdi burada bakın soba bacası var. Kapatmışlar sonradan burayı. İstenirse şömine, istenirse de yine soba kurabilirsiniz. İngilizler e, küzine sobayı seviyor arkadaşlar. Bizim gibi bir kestane kültürü olmasa da bu insanlar soba olayını seviyor. Şimdi burada bir odamız var dedik. Odada da ebeveyn banyosu var. İlk önce şurayı gösterelim hemen hızlıca. Burayı bir hemen gösterip geçelim. Bakın burada lavabo var sadece. Klozeti iptal etmişler. Su ısıtıcı koymuşlar. Alt katta zaten ebeveyn banyolu bir oda var. Burayı da salona baktığı için kimse kullanmasın diye düşünmüşler. Sadece el yıkama yerimiz var burada. Şimdi burada geniş bir odamız var. Yukarıda da üç tane odamız var. Gerçekten güzel geniş bir oda arkadaşlar. Dolap istenirse buraya yerleştirilebilir ama dolap koymamışlar. İngilizlerin oda, evlerinde genelde zaten çok odada dolap olmuyor. Yani bir iki oda doluyor. dört odaysa ikisine koymuyorlar mesela. Misafirlerin kalabileceği bir oda gibi düzenliyorlar. Bizdeki gibi böyle her yeri dolap yapalım kültürü de yok insanlarda. Çift kişilik bir yatak, e, gayet güzel iki tane komodin. Karşıda bir makyaj masası, birazdan göreceksiniz. İlk önce şuraya bir bakalım. Gayet güzel bir banyo lavabo. Bakın bu evin bütün masrafı yapılmış arkadaşlar. Masrafsız. Banyo lavabomuz çok şık. Gayet de güzel bir gömme rezervuar var. Kapının arkasında duşakabin var. Tabii siz tam olarak görmüyorsunuz ama köşede harika bir duşakabin yerleştirmişler. Ufak tefek masraflar çıkabilir. E nedir? Muslukları değiştirirsiniz, prizleri değiştirirsiniz isterseniz. Bunlar da tabii ki e, her evde yapacağınız masraflar olabiliyor. Sıfır bir ev dahi alsanız o masraflar olabiliyor. Gayet güzel. Bak burada da böyle bir saklama alanı yapmışlar. Küçük bir duvarda boşluk kalmış. Burayı da değerlendirmişler. Şöyle tekrar bir gösterelim. Klimamız da burada. Gördüğünüz gibi televizyonumuz da burada. Her şeyimiz hazır. Koltuklar falan yeni. Mesela o yatak odası da yeni. Yukarıdaki eşyalara bakacağız. Merdivenler güzel. Dubleks bir villa zaten burası. E, dubleks olması merdivenleri de daha geniş tutmalarına sebep olmuş. Bu sayede daha rahat çıkabiliyorsunuz. Şimdi koridoru bir göster şöyle. Ben direkt daldım gidiyorum böyle ama böyle bir koridorumuz var burada. Merdiven boşluğundaki şu ışıklardan ikisi yanmıyor. Onu bir yakmak lazım. Orada da bak karanlık olabilir orası.
Güzel, odaların tamamı geniş. Gerçekten kullanışlı odalar arkadaşlar burada. İskanı falan her şeyi hazır bu evin. Taş olması da bak, içerisi dışarısı sıcak, içerisi nasıl serin değil mi? O taş e, ısıyı koruyor. Çok güzel bir e, odamız var. Yatak, dolap rahatlıkla sığdırırsınız ama bence yatağın yeri böyle olup dolabı da şöyle köşeye doğru alabilirmişiz. Değil mi? Daha güzel olmaz mı? Yani şu şekilde bir dolap e, daha güzel olabilir. Tabii dediğim gibi yine dolap yerleştirmemişler. Devam edelim. Gelelim şu kısma. Gayet güzel bir odamız da burada var. Şık bir oda. Kapının üstünden bir boya. O kapıyı yeni değiştirmişler. Boya böyle dökülmüş. Tekrardan bir boya masrafı e, çıkabilir ufak tefek. Onlar da yaptırır, öyle teslim ederler. Kocaman bir dolabımız var arkadaşlar burada. Aşağıdaki geniş odaya koymamışlar. Bak burada getirmişler. Dar odaya kocaman dolap koymuşlar. Çift kişilik bir yatak. iki tane komodinimiz yine mevcut. Gayet güzel. Bak burada da böyle makyaj yerimiz var. Değil mi? Şık, kullanışlı. Yatak alanı da yeter. Şu olayı da seviyorum aslında ben bunlarda. Evet, çok güzel olmuyor mu? Her evde var. Her İngiliz'in evinde bunu görüyoruz. Böyle çok da bir serinlik vermiyor ama nedense her odada bunlardan görebiliyoruz. Şimdi burada bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Onun öncesinde şu odaya bir bakalım. Orada küçük bir balkon var. Sonra burada geniş bir teras var. Oraya da bakacağız. Gayet güzel bir oda da burada var. Bakın odaların tamamına çift kişilik yatak rahatlıkla sığıyor. Ama şunlar mesela çıkması lazım. Çok kalabalık göstermiş evi. Bak her yerde bunlardan var. Şunların çıkması lazım. Zaten kullanmazsınız büyük ihtimal. Yatakların durumu iyi. Ama şunları bir kaldırıp yeni daha güzel eşyalar buraya alınabilir. Küçük bir balkon burada var. Zaten diğer tarafta terasımız var. Şöyle bir bakalım. Harika bir manzaramız var. Denizi mükemmel görüyor. Şimdi şurada yeni yeni evler yapılıyor. Bak şurada da göstersen orayı da. Aşağıda da bir tane inşaat başlamış. Şimdi burası arkadaşlar bir sene iki sene içerisinde şu alanı tamamen dolmuş göreceksiniz. Yeni yeni proje tanıtıyorlar burada çünkü inşaat firmaları. Şurada da beş yüzler metrekare arsa içerisinde villalar yapılacak. Bunu net şekilde söyleyeyim. bir iki yıl içerisinde burayı tamamen dolu göreceksiniz. Hemen şöyle bir karşıya geçelim. Bak güzel bir banyo lavabo. Gerçekten güzel. Şu yerdeki taşlar var ya, çok pahalı. Şu an altmışa yüz yirmi seramikten pahalı bunlar. Yani bunları bulmak çok zor. Ben yerinizde olsam bu evi alacak kişi şu taşları değiştirmesi seramikle. Bence mükemmel taşlar. Şu değişebilir tabii. Tekneli duşakabin değişebilir. Çamaşır makinesinin e, yeri zaten belli. Üstüne kurutma makinesi de yerleştirilebilir kapının arkasında. Gayet güzel bak, lavabo falan her şey harika. Tertemiz. Güzel. Gelelim terasa.
Geniş bir terasımız var arkadaşlar. Geniş, güzel bir terasımız var. Şu aradan da denizi rahatlıkla görüyoruz. Sağımız solumuz ev, ön tarafımız boş, yani arka tarafımız boş. Ama buradan güzel bir manzaramız var. Bu terası isterseniz kapattırırsınız ki zaten bu terasa kim çıkacak? Üstü kapatılmış, yanları kapatmak kalıyor size. Yeteri kadar bahçe alanımız ve havuz alanımız burada mevcut. Ev gerçekten çok güzel. Şöyle bir göstersene bak. Şu havuz kısmı çok güzel durmuyor mu? Kocaman bir havuz var burada. Yani e, artı depo, o depoyu sığınak olarak da kullanabilirsiniz bu arada. Çok güzel de bir manzaramız var. Doğanın içerisinde sessiz, sakin, huzurlu bir bölge burası. Gerçekten huzurlu bir bölge. Böyle şehrin dışında ama şehre de çok yakın. Yani alışveriş merkezlerine çok yakın bir bölgede ev istiyorsanız burası aradığınız yer. Bence fırsatları değerlendirmek lazım. Çünkü böyle bir evin şu anki yapım maliyeti, emin olun şu an arsa ve maliyeti hesapladığımızda e, bu evin çok üstünde arkadaşlar. Çünkü taş villa yaptırmak çok zor. Bu taşları getirtmek, taş ustası bulmak ve bunları yaptırmak gerçekten çok zor. Ama burada hali hazırda kurulu bir ev sizi bekliyor. Fiyatımız neydi? on bir milyon T L. Pazarlığımız cüzi de olsa var. Küçük pazarlık halinde bir pazarlık şansımız da var. üç yüz elli metrekare arsa içerisinde güzel bir villa gezdik. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.